Şaka gibi en son buraya oturduğumda resmen doğuma gidiyordum. Şimdi ise bu halde Kıvanç dışarıdayken tekrar burada video çekiyorum. Çok garip geliyor. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle doğumuma dair, doğum sonrası sürece dair minik bir, belki de çok da minik olmayan <laughs> soru cevap videosu çekeceğim. Paylaşıyorum. Bu arada beni hala da Instagram'dan takip etmiyorsanız lütfen Instagram'dan takip edin. Çünkü orada daha sık ve daha güncel şeyler paylaşabiliyorum. Burada ister istemez edit yapmam vesaire biraz uzun sürdüğü için özellikle Kıvanç'tan sonra çok da güncel olamıyor bazı şeyler. Aynı zamanda soruları da yine Instagram üzerinden aldım. O yüzden beni takip ederseniz çok mutlu olurum diyorum. Bunun dışında sorular genel olarak ya birbirine çok benziyordu ya da birbirinin aynısıydı. O yüzden birkaç başlık altında topladım soruları. Kafanıza takılan veya işte merak ettiğiniz her şeyi cevaplayacağım diyorum. Lafı daha fazla uzatmadan haydi videoya geçelim. Şu hareket de eski videolarımdaki hareket gibi olmadı mı? Neyse. Tabii bir de şunu da söyleyeceğim. Kıvanç şu anda Aydın'la birlikte takılıyor. Güzelce emzirdim ama her an böyle meme isteyebilir veya beni isteyebilir. O yüzden bu video birkaç part haline bölünebilir. Haberiniz olsun. İlk başta doğumla alakalı en çok gelen soru acıdı mı? Ne kadar acıdı? Korktun mu? Ne kadar korktun soruları. O yüzden ben genel olarak böyle doğum sürecimi anlattığım bir cevap vereceğim size. Biliyorsunuz ben en başından beri her zaman doğal doğumu veya işte vajinal doğumu istiyordum. Doğumun kendiliğinden başlaması için de elimden geleni yaptım açıkçası. Fakat otuz dördüncü hafta itibariyle benim plazentam eskimeye başlamıştı. Bu arada plazentanın hamileliğin sonlarına doğru eskimesi her kadın için normal bir şey. Bunda korkulacak bir şey yok. Fakat benimki böyle birkaç hafta erken eskimeye başlamıştı. Fakat ben sürece güvendiğim ve bebeğin ne zaman gelmek isterse o zaman geleceğine olan inancımdan dolayı beklemek istedim. Ve biz doktorumla birlikte kırkıncı haftaya kadar bekledik. kırkıncı haftadaki kontrolümde plazentamın artık çok eskidiğini ve bebeğin otuz sekizinci haftadan beri kilo almadığını gördük. iki haftadır plazentam artık Kıvancı beslemiyordu yani. Aynı zamanda suyum da azalmıştı. Ama buna ek olarak açılmam da vardı. Bu yüzden kırk artı birde hem bebeğin sağlığını hem de benim sağlığımı tehlikeye atmadan doğumu başlatalım dedik. Çünkü biliyorsunuz aslında zaman uzadıkça bebeğin strese girme, işte kaka yapma vesaire gibi şeyleri artıyor. O yüzden doktorumla birlikte risk almayalım dedik. Zaten en başından beri söyledim. Benim ve bebeğimin sağlığını tehlikeye atacak hiçbir şey yapmam. Gerekirse sezaryen de olurum. Başka şeyler varsa onu da olurum mantığıyla geçirdim bütün hamileliğimi. Ve kırk artı birde hastaneye gittim. Gece gittim. dört Temmuz gecesi yatışa girdik. Açılmam üç santimdi bu arada hastaneye girdiğimde. İlk başta ilaçla başlayacaktık. Ondan sonra N S T'ye bağlandım ve gördük ki benim aslında kasılmalarım var ve bir buçuk iki dakikada bir kasılmam geliyor kendiliğinden. O yüzden ilaçtan vazgeçip direkt suni sancı yapalım dedik. Suni sancının da amacı kasılmalarımın şiddetini artırarak işte bebeğin biraz daha aşağıya inmesini sağlamak, açılmayı artırmak gibi şeyler. Suni sancı takıldıktan sonra bir saat içerisinde benim açılmam üç santimden beş santime çıktı kendiliğinden. Ve çok mutlu olduk böyle. Dedik ki çok hızlı istediğimiz gibi ilerliyor her şey. beş santime çıkınca saat gece üç gibi artık biraz dinlenelim dedik. Çünkü doğumda çaba sarf edeceğim. Saat üçten altıya kadar böyle hafif uyku, uyanıklık vesaire arasında kaldım. Ve kasılmalarımı hissediyordum bu arada suni sancı ile birlikte. Saat altı gibi uyandık. Gürcan yine beni kontrol ettikten sonra bu sefer suyum geldi. Suyum geldikten sonra kasılmalarımın şiddeti arttı. Bu arada açılmam beş santimden daha ileriye gitmemişti üç saatte. Onu duyunca zaten yıkıldım. <laughs> Dedim ki neden? Ha, bu arada şunu aslında başta söylemeliydim. Bu hikayemi anlatıyorum. Fakat şunu kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Herkesin doğum hikayesi, her kadının doğumu, her kadının hatta hamileliği bile birbirinden farklıdır. Yani aynı kişi üç tane farklı hamilelikte üç farklı şey yaşayabilir. O yüzden lütfen benim hikayemle kendi hikayenizi karşılaştırmayın veya benim anlattıklarıma endekslenmeyin. Bu süreci olabildiğince akışına bırakarak geçirin. Acı konusuna gelecek olursak, ben zaten yine bütün hamileliğimi aslında bütün kadınların doğuma yatkın bir vücuda sahip olarak ve her kadının doğal doğumu yapabileceğine inanarak geçirdim. Sonuçta köylerde, orada burada, ne bileyim Afrika'da herkes çatır çatır doğuruyor. Aslında herkes normal doğum yapabilir, sağlıksal bir sıkıntı yoksa. Bununla birlikte gelecek acı da çok da beni korkutmuyordu. Çünkü derler ya, Allah dağına göre kar verir diye. <laughs> Aynen öyle. Ya da öyle miydi? Deyimlerle pek aram yok bu arada. Ama bunun yanı sıra da böyle aşırı canınız tatlıysa, bir iğneden bile korkuyorsanız çok da bu süreci bu şekilde geçirmenizin bir manası yok. Daha kolay yollar var tabii ki de. Kasılmalarımın şiddetinden ve hala daha açılmamın devam etmemesinden dolayı, bu arada doğumhaneye girebilmek için en az sekiz santim açılmış olmam lazımdı. Epidural rica ettim. Şöyle de bir bilgi vereyim. Epiduralin herkese farklı etkisi var. Fakat benim gözlemlediğim iki türlü ana başlık var. Birinci grupta epidural süreci yavaşlatabiliyor. İkinci grupta ise kasılmaların şiddetini anne biraz daha az hissettiği için zihinsel olarak daha da rahatlıyor ve bu da açılmayı çok daha hızlı bir şekilde tamamlamanızı sağlıyor. Ben ikinci gruptandım şükür ki. Biraz risk aldım açıkçası ki normalde doğuma giderken epidural bile almak istemiyordum. Fakat dediğim gibi açılmalarım durunca zihinsel olarak kendimi rahatlatmanın iyi geleceğini düşündüm ki öyle de oldu. Epiduralimi aldım. Kasılmalarımın şiddeti biraz daha azalmıştı. Fakat bu sefer Kıvanç'ın kafası kanala girmiyordu. Hatta zaten doğum videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Moralim falan bayağı bir bozulmuştu. Suratım asılmıştı. Çünkü Kıvanç'ın kafası aşağıya inmiyordu ve biz bir tık artık sezeryan mı olsayı düşünmeye başlamıştık. Bu arada sezeryan olmakta tabii ki de bir şey yok. Fakat sonuçta bir sürecin başından beri bir şey istiyorken onun tersi yönde bir şey olacağını düşündüğünüzde insanın ister istemez morali bozuluyor. Ben tam üç saat boyunca Aydın, Hürcan ve Onur Bey ile doktorumla birlikte ıkınma, nefes egzersizleri vesaire gibi hareketlerde bulundum. Yani ben üç saat boyunca ıkındım arkadaşlar ki Kıvanç aşağıya inebilsin, kanala girebilsin diye.
Şunu da söylemek istiyorum. Benim ve Kıvanç'ın sağlıksal hiçbir sorunu yoktu doğum sürecinde. Yani Kıvanç'ın kalp atışları bile yavaşlamamıştı veya çok hızlanmamıştı. Çok rahat bir doğum süreci geçirdik birlikte. Bende de bir sıkıntı yoktu. Ondan dolayı hani bu kadar bekleyip doğal yöntem için elimizden geleni yapmaya okey olduk diyelim. üç saatin sonunda doktorum artık hani ciddi ciddi sezaryen'i düşünelim Ceren'i demişti ki biz de dedik ki bize bir yarım saat verin. Düşünsenize saat altıdan dokuza kadar ıkınmıştım. Çok garip bir durum. Yarım saat istedikten sonra Hürcan'la birlikte yalnız kaldık. Ve dedi ki Ceren bana on dakika ver. Ve onunla çok güzel bir nefes ve ittirme çalışması yaptık. Gerçekten sağ olsun. En büyük iyikilerimdendir Hürcan. Ve son kontrolümü de artık doğumhanede yapalım dedi doktorum. Ve doğumhaneye ben bu arada girerken dedim ki ben çok yoruldum ve ne olacaksa olsun sezaryana da gidiyorsam gidelim, bitsin artık moduna girmiştim. Çünkü zaten uykusuzdum. üç saattir non-stop ıkınıyordum. İnsan ister istemez yoruluyor. Doğumhaneye girdikten sonra doktorum işte kontrol ediyordu. Tam diyecektim ki tamam boş verin sezaryen'i alın. Doktorum dedi ki Ceren kafasını görüyorum. Allah'ım, ve her şey on dakika içerisinde oldu bitti arkadaşlar. Ben böyle gözlerime falan inanamadım. O anda bir güç daha geldi bana böyle. Dedi ki eğer düzgünce nefes alıp verirsen ve ıkınırsan on dakika içerisinde Kıvanç burada. Dedim tamam. <laughs> Ama orada resmen bayılacak gibi hissediyorum ve kasılmalarımın şiddeti daha da arttı. Kakanız varmış gibi hissediyorsunuz. Açık açık konuşuyorum burada. Ve bir an önce böyle içinizden çıkarmak istiyorsunuz. Acıyor mu? Şu anda acıyı hatırlamıyorum asla. Öyle bir süreç ki yine olsa yine yaparım dediğim bir süreç oldu benim için. Doğumhanede sürecin ne kadar sürdüğünü soranlar olmuştu. Bu kişiden kişiye yine değişiyor. Normalde dediğim gibi sekiz santimde alıyorlar ama ben zaten doğumun yüzde seksenini odada Hürcan'la birlikte ıkınarak <laughs> geçirdiğim için benim on dakika içerisinde doğumum gerçekleşti. Açılmamla tamamlanmıştı zaten doğumhaneye girdiğimde. Acı olarak da bu arada epiduralden önce acı diyemem tam ama regl ağrısının daha yoğununu düşünün. Ama sizi böyle hani nefes aldırmayacak şekildeki bir ağrı gibi düşünün. Ama dayanılmayacak bir şey mi? Kesinlikle değil. Her türlü dayanılabilecek bir şey. Sonuçta dediğim gibi yüzyıllardır kadınlar doğuruyor. Doğal yollarla. Bütün memeliler acısız bir şekilde doğururken aslında doğru nefes alma yöntemleriyle ve hareketlerle doğum acısı, acı da demek istemiyorum, çok aza indirgenebiliyor. Ki ben bu süreçte Hypnobirthing kitabı okudum. En azından o mentaliteyi benimseyebildim. Fakat doğum sürecinde ister istemez aklınıza nasıl nefes alacağınız bile gelmiyor olabiliyor. Bütün bildiklerinizi unutuyorsunuz ve her şey doğal akışında gerçekleşti benim için en azından. Ben kesinlikle dayanılamayacak bir acı olduğunu düşünmüyorum ama dediğim gibi eğer canınız tatlıysa böyle de bir sürece girmek zorunda mısınız? Değilsiniz tabii ki de. Ama özellikle doğal doğumdan sonra vücudun ne kadar hızlı toparlandığını görünce ve süt problemi bile yaşamadığınızı anlayınca iyi ki de yapmışım diyorsunuz günün sonunda. Bir önceki videomda dikişim olduğunu söylemiştim. Epizyotomi yapıldı. Bununla alakalı da çok soru vardı. Size direkt Hürcan'ın bana attığı ses kaydını dinleteceğim. O cevabı versin. Neden epizyotomi yapıldığına dair.
Vajinal kesi üç nedenden dolayı yapılır.
Hızlandırıyorum.
Birincisi bebeğin kalp atışları yavaşladı ve onu hızlı çıkarmak zorundaysam. İki, bebeğin kafası vajen dokusunu yeterince esnetmedi ve çok büyük bir yırtık olacaksa. Üç, anne yakınamıyor ve bebeği artık daha fazla orada tutmayalım, doğurabil diye orayı genişletmek için yaparız. Senin de vajen dokun bebek geçerken orayı çok gerdirdi ve dağınık bir yırtığa sebep olacak. Yani bebeğin geçişine izin vermedi. O yüzden de biz biraz genişletip bebeği artık çıkarmak durumunda kaldık. Zaten hatırlarsan doğumun son sahneleri <laughs> hatırlıyorsan yani yoğundu. Yani sana oksijen falan bile takmıştım ya, işte oraya kadar gelmişken biraz daha beklesek, yani çok iyi olsaydı her şey belki biraz daha beklesek hiç gerek kalmayacaktı ama zaten o kadar küçük ki büyük bir epizyotomi değil, yani büyük bir vajinal kesi değildi o.
Bu şekilde. Epizyotomiyi çok korkunç bir şekilde yansıtanlar olmuş. Ben öncesinde hiç okumamıştım epizyotomi hakkında yazılanları. Doğumdan sonra okudum böyle çünkü böyle garip garip tepki verenler olmuştu. Bir tanesi şey yazmış hatta. Sırf epizyotomi yüzünden sezaryen oldum falan. Bir ameliyatla küçük bir operasyonu karşılaştırmak bana biraz saçma geliyor açıkçası. Vajinaya kesik atmak dünyanın en korkunç şeyiymiş gibi gözüküyor ama aslında vajinaya da kesik atmıyorsun. Vajinanın sonuyla makat arasındaki kısma küçük bir kesik atıyorsun. Ya da işte büyük, bilmiyorum. Benimki çok küçüktü. Hatta o kadar küçüktü ki bir hafta içerisinde iyileşti. Herhangi bir ağrı, sızı, acı hissetmedim. Hiç beni zorlamadı. Zaten direkt doğumu yaptıktan sonra bir saat içerisinde kalkıp yürüyebiliyordum. Normal hayatıma devam edebiliyordum. Herhangi bir şekilde benim normal hayatımı kısıtlamadı ve çok hızlı iyileşti. Bazen epizyotomi vajinanın önceki halinden bile daha iyi olabiliyor bu arada. Ki artık doğumların çoğunda epizyotomi yapılıyor. Benim için çok büyük bir şey değildi. Bence kimse için olmamalı. Abartıldığı kadar büyük ve korkunç bir şey değil kesinlikle. Önceki halinden daha güzel bile olabiliyor dediğim gibi. Tabii bu biraz da doktorunuzla alakalı. Doğum korkusunu da cevaplamış oldum. Doğuma gayet güler yüze gittim. Zaten pozitif bir doğum gerçekleştirdim. Çok iyi geçti benim için. Her şey tam istediğim gibiydi. O yüzden doğuma dair herhangi bir soru işareti kalmadı kafamda kesinlikle. Bence doğum zaten korkulacak bir şey olmamalı kimse için. Eğer korkularınız varsa da bununla alakalı kitaplar okuyabilirsiniz. Hypnobirthing gibi. Aa, telefonum kapandı. Bir saniye. iPad'imi alacağım. Hop hop hop. Aydınlar da oyalanıyorlarmış bir güzel. Bence sezaryen da yaptırıyor olsanız, doğal doğuma da giriyor olsanız şu kafayla girmeniz lazım. Her kadının vücudu doğum için yaratılmıştır ve her şeyin üstesinden gelebilir. Bu küçücük mantık bile sizi çok rahatlatacaktır eminim diyorum. Sarılıkla alakalı sorular vardı. Tabii ki de her çocuk gibi Kıvanç'ın da sarılığı oldu arkadaşlar. Yani çocukların yüzde doksan sekizinde falan sarılık oluyor. Kıvanç üç kilo iki yüz kırk gram doğmuştu. Hastaneden çıkarken verdiği ödem falan iki yüz seksen gram gibi bir şeydi. Birazcık sarılığı vardı. Doktorumun söylediği tek şey işte bol bol meme ver, besle, kilo alsın. Ve ben de öyle yaptım. Kilo aldırmaya devam ettim açıkçası. Sadece anne sütü verdim. Hala da sadece anne sütü veriyorum. yirmi günde bir kontrole daha gitmiştik yine sarılığı için. Sarılığı bayağı bir düşmüştü. bir kilo almıştı ve beş santim büyümüştü yirmi günde. Yani benim gördüğüm kadarıyla bebek kilo aldığı sürece sarılık çok da ilerlemiyor. Tam tersine düşüyor ama tabii ki de herkes için farklı olabilir. Ama şunu söyleyebilirim. Sarılık çok da korkulacak bir şey değil ve bebeklerin yüzde doksan sekizinde oluyor. Sonra lohusalık durumu var. Evet e, arkadaşlar size sadece şunu söyleyebilirim. Doğumdan sonraki bir haftayı yaşayacağıma on kere daha doğumhaneye girerim, o doğumu yaparım daha iyi dediğim bir süreçten geçtim. Kötü değil aslında ama o kadar böyle emotional roller coaster derler ya, böyle karmaşık duygular yaşıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz çocuk çok tatlı diye ağlıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bütün hayatımız tümüyle değişti diye ağlıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz kocanız için ağlıyorsunuz. Bilmem neyiniz için. Ya böyle çok garip. Tabii yine herkes için farklı bir süreç. Bazıları bunu çok daha sinirli bir şekilde yaşıyor ve kırk gün boyunca yaşıyor. Bazıları işte daha duygusal yaşıyor ve bir hafta sürüyor veya iki gün sürüyor. Yani değişiyor ama doğumdan sonra hissettiğiniz her duygu çok normal ama hepsi geçici. Bakın bugün tam kırk gün oldu bu arada. kırkıncı günümdeyim. İlk bir hafta gerçekten duygusal olarak bir buçuk hafta falan diyeyim hatta. Çok zorlandım. Her şeye ağlıyordum. Aşırı duygusaldım. Ya bebeğe bakıp çok duygusal ve masum diye ağlamak nasıl bir mantık? Siz düşünün. Ama sonra sürece alışıyorsunuz, bebeğe alışıyorsunuz, yeni hayatınıza alışmaya başlıyorsunuz ve yavaş yavaş bu duygulardan arınmaya başlıyorsunuz. Ama dediğim gibi ben duygusal yönden kötü hissetmektense somut yönden daha zorlu koşullar yaşamaya razıyımdır. Yani benim yapım öyle açıkçası. Doktor değişikliğim çok sorulmuş. Çünkü ben son bir buçuk iki hafta kala doktorumu değiştirdim. Fark edenleriniz oldu çok. Soruların yüzde yetmişi falan buydu hatta neredeyse. Önceki doktorumla hala konuşuyorum bu arada. Hiçbir sıkıntım yok. Fakat ben doğal yöntemi tercih ettiğim için kendisiyle otuz sekizinci haftada yollarımızı ayırma durumunda kaldık ve Onur Bey'le devam ettim. İkisiyle de iyi ki tanışmışım. İkisi de iyi ki benim doktorumdu. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Zaten bu arada sanıyorum ki sadece Türkiye'de böyle bir olay var. Normalde işte ne bileyim Avrupa'da ya da Amerika'da vesaire sizi illa takip eden doktorunuz doğurtturmuyor. O anda hastanede nöbetçi hangi doktor varsa o doğuruyor. Tabii özel klinikleri bilmiyorum fakat durum böyle. O yüzden aslında çok da abartılacak bir şey değil otuz sekizinci haftada doktor değiştirmek. Sonuçta aslında doğumu siz kendiniz yapıyorsunuz. Doktorunuz, ebeniz veya işte eşiniz sizlere sadece yardımcı oluyorlar. Tabii sağlıksal bir şey çıkmadığı sürece. Emzirme ile alakalı soruları da cevaplayacak olursam, dediğim gibi anne sütüyle devam ediyorum. Herhangi bir mama vesaire hiçbir şey vermiyorum. Elimden geldiğince de bolca ve uzun bir süre boyunca emzirmeye devam edeceğim. iki saatte bir yeri geliyor, üç saatte bir yeri geliyor, dört saatte bir emziriyorum. En son bir ay kontrolünde toplamda bir buçuk kilo almış olarak çıktı. Her şey istediğimiz gibi ilerliyor çok şükür diyelim. Ve sünnet konusu sorulmuş. Sünnetini Dün değil evvelsi gün yaptırdık. Onunla alakalı ayrı bir video çekiyorum. Zaten bütün soruları orada cevaplamış olacağım. Fakat iyi ki çok erkenden yaptırmışız. Hatta biz geç bile kalmışız diyorum. Çocuğum acısını bile hissetmedi. Ve şu anda içeride babasıyla rahat rahat takılıyor yani. O yüzden çok mutluyuz ama videoyu bekleyin detaylar için. Ev işleri konusunda çok soru gelmiş. Tek başına mı bakıyorsun, nasıl ilerliyorsun diye. Şöyle ilk dört beş gün Aydın'ın annesi yanımızda kalmıştı ve benim annem gidip gelmişti. Aydın'ın annesi gittikten sonra Aydın hastalandı ve biz böyle bir hafta boyunca evde sadece üçümüz birlikte kaldık. Aslında çok da iyi oldu. Çünkü her şey aslında kendi başımıza yapabileceğimize dair kendimize olan özgüvenimiz arttı. Ve gayet güzel idare ettik ki zaten Aydın'ı biliyorsunuz. Her konuda elinden geleni yapıyor. Ben mesela emzirirken kendisi gidiyordu, işte kahvaltı hazırlıyordu. Ben resmen Kıvanç doğduğundan beri bu arada mutfağa girmiyorum. Bu konuda bakın yardımcı oluyor demiyorum. Çünkü bu aslında sadece benim işim değil ve bu da yardımcı olmak değil. Bu ortak olmaktır. Ortaklaşa bir şeyler yapmaya çalıştık. Yapıyoruz da hala. Bu arada o bir haftadan sonra işte annem gelmeye başladı. Gülcan abla zaten geliyor annemle birlikte. O şekilde idare ediyoruz. yüzde doksan sekiz oranında Kıvanç'a benle Aydın bakıyor. Sadece işte evi toplamadır, temizliktir vesaire gibi annemler yardım ediyor diyelim. Kıvanç'ın yıkamasınıdır, büyütmesinidir, emzirmesinidir, uyutmasındır. Hepsini biz yapıyoruz. İkinci çocuk sorulmuş. Bunu birkaç videodur da cevaplıyorum aslında. İkinci çocuğu düşünüyoruz ki ilk önce bir Kıvanç'ın durumuna bakalım diyorduk. Ondan sonra karar veririz falan filan. Ve Kıvanç eğer bu şekilde uyumlu, huzurlu bir çocuk olmaya devam ederse kısa bir süre içerisinde ikinci çocuğu da... Allah ağladı. Huzurlu dedim, bak çocuk ağladı. Aydın. Bak ağlattı çocuğu ya. Bir şey yapmış farklı. Neyse. Hani çok arayı açmadan ikinci çocuk yapmak isterim ama daha bir buçuk ay oldu. Hiçbir şey kesin değil. Bir bakalım, bir, bir yaşını falan da doldursun. Ona göre karar veririz. Kanamamla alakalı sorular var. Epizyotomimden dolayı hiçbir sıkıntı yaşamadım. Diğer kanamam da iki hafta falan sürdü. Onun dışında hep böyle turuncu renkte akıntı şeklinde attım diyelim. Ve şu anda hiçbir şey yok. Her şey tertemiz devam ediyor. Kanamam çok olmadı yani aşırı derecede. Beni zorlamadı. Gayet rahat devam ettim ki bu arada emzirdikçe bazen hani rahmimde hareketlenme falan hissettiğim oluyordu. Bu da iyi bir şey bu arada. Çünkü emzirdikçe vücudunuz toparlanıyor. Göbek bağını ne yaptınız, sakladınız mı gibi sorular var. Hayır, öyle bir şey yapmadık. Yani şu dönemde çok da gerek <laughs> duymadık. Bilmiyorum hani ileride pişman olur muyuz ama daha olmayan ve olma ihtimali olan bir şey için bilmiyorum, çok da düşünmedik o sırada ve yaptırmadık. Neden iki isim diye sorular vardı. Birine neden bir ismim var diye sormak ne kadar saçmaysa <laughs> neden iki isim diye sormak da o kadar saçma aslında ama bir neden bulacak olursam o da şu: Kıvanç Uçar demek biraz zor oluyor. Kıvanç Uçar, yani ulama oluyor.
O yüzden dedik ki araya bir şey koyalım. Hem Aydın'ın babası da o şekilde rica etti. Bize de çok okey oldu açıkçası. Ve Aydın'ın ikinci ismini verdik aslında. Çok narsistik duruyor ama Aydın hiç kullanmıyor Engin ismini. Ve böyle biraz babadan oğula bir miras gibi bir şey olsun istedik. Bence güzel oldu. İsterse Kıvancı kullanır, isterse Engin'i kullanır. E, yurt dışında Kıvanç biraz zorlanabilir. Aslında yok, söylemesi çok zor değil. Hangisini isterse onu kullanır işte. Hangisi kolayına gelirse. Biz genel olarak Kıvanç diyoruz ama. Ben normalde illa bir isim olsun istiyordum ama ondan sonra ulama olayından dolayı de böyle biraz babadan oğula biraz daha manidar olduğu için dedim ki tamam iki isim olsun. Son olarak bir de Aydın'ın içeriye girmesinden çekinmedim mi falan diyenler olmuş. Arkadaşlar insan kocasından <laughs> çekinir mi ya? Niye çekineyim? Aşk olsun. Ben onun her şeyini biliyorum, görüyorum, ediyorum. O benim her şeyimi biliyor, görüyor, ediyor. Yani bizim aramızda öyle şeyler asla yok. İyi ki de yok bu arada. Ben yanında rahat edemeyeceğim ya da öyle bir durumda rahat edemeyeceğim birlikte olmak istemezdim açıkçası. İnsan yanında her türlü rahat olduğu insanla birlikte olmalı diyerek böyle ince bir <laughs> özlü sözlü giriyorum. Bu arada bekleyin. Dın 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 dın. Aşkım bir tanem, annenin soru cevap videosuna mı geldin sen? Ha? Annenin soru cevap videosuna mı geldin annem? Hmm. Durumumuz böyle şu anda <laughs> arkadaşlar. Bu vatandaş bik biklemeye başladı. Yavaştan acıkmış demek ki. Birçoğunuzun sorusunu cevapladığımı düşünüyorum. Cevaplamışımdır herhalde. Aklıma da sonradan gelirse artık vloglarda bol bol sorularınızı yanıtlarım. Çünkü artık annem benim ya masum bebeğim. Çünkü artık vloglar da artacak tabii ki de yavaştan. Kıvanç'la rutinimiz de oluşmaya başladı yine yavaştan. Rutin oluştukça ben de biraz daha rahat edeceğim. O yüzden kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kivito'yla bol bol videolar da gelecek. İyi ki bu işi yapıyorum gerçekten. Ay oğlum annenin saçını çekme, ayıp lan. Keşke hamilelik döneminde daha da video çekseymişim falan oldum. Çünkü yani eski videolarıma, göbekli videolarıma bakmak falan çok tuhaf hissettiriyor. Çok iyi hissettiriyor. Şimdi Kivito'yla da belki beş on sene sonra bu videoları izleyeceğiz birlikte.
Lan polişin nerede?
Burada. <laughs>
Biz oynuyorduk onunla.
Bik biklemeye başlamıştı oğlum.
Hayır verir misin oğlum bana ya? Biz onunla konuşuyorduk, o yüzden bik bikliyordu.
Ay. <laughs> Acıktı bu bence.
Lan kameraları görünce sen hayırdır?
Bu arada susuyor biliyor musun kamerayı görünce ekstra.
Kameraları görünce sen bir rolleniyorsun ha.
<laughs>
Bana bak. Şş. Sen yokken biz vardık bu piyasada.
Ee, bak. Aldın mı cevabını?
Gel.
Tamam al hadi.
Gel bana gel. Gel bak geldi hemen. <laughs>
<laughs> Kendimi kandırırken ben. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Vlogları takipte kalın. <laughs>